Efendim, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla Milas'ta devam ediyor. Yeni bir başlangıç isteyenler, şık bir başlangıç isteyenler ekranın sesini birazcık açsınlar diyorum. Çünkü yanımda Rahmi Bey var. Evlerini yenilemek isteyenler lütfen buraya dikkat kesilin diyorum.
Teşekkür ederim.
Rahmi Bey, programımıza hoş geldiniz.
Buyurun. Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Öncelikle sizi tanıyalım istiyoruz. Rahmi Bey kimdir? Kaç yıldır bu iştedir?
Ee, Benim adım Rahmi Toprak. Ee, Aslen Ağrılıyım. Ee, yirmi yıldan beri Milas'ta, Bodrum bölgesinden e, buraya taşındım. Burada iş yapıyorum.
Hı hı.
Ee, Daha önce aslında kısa bir sürede İstanbul'daydım. İstanbul'u e, yoğunluğu, çalışma nedenlerini, bazı şartların nedeniyle buraya taşındım. Buraya geldim. Burada çalışıyorum. Ee, Milas ve özellikle Bodrum bölgesinden çalışıyorum.
Hı hı.
Ee, Bodrum'a hizmet veriyorum. Milas'a gelen çevremizden burada Aydın olsun, Kuşadası, Didim, e, bu tür yerlerde e, çok tadilat işleri yaptık. Çok müşterilerimizi memnun ettik.
Hı hı.
E, başarıyla işlerimizi teslim ettik.
Hı hı.
E, hala da devam ediyoruz.
Çok güzel, geniş de bir yelpazeye hizmet veriyorsunuz.
Evet, teşekkür ederim. Evet, kesinlikle.
Peki hizmetleriniz nelerdir? Biz sizi neden arayalım? Neden ulaşalım?
E, hizmetlerimiz nedendir? E, İnşaat e, temelden çatıya kadar kesinlikle e, eski evler olsun, yeni evler olsun, sıfır evler olsun inşa ediyoruz. E, kesinlikle e, ne kadar zor olursa olsun e, başarıyı elden ediyoruz. Bir işi verirken ya da bir tadilat, evinizi tadilata e, koyarken iyi düşünsünler. E, firmaların daha önce nerede iş yaptıkları, kaç yıllık tecrübeleri oldukları, e, nasıl ustalarla çalıştıkları, e, ne tür bir hizmetle karşı karşıya gelecekleri ona çok iyi düşünsünler. E, bence çok araştırsınlar. Ondan sonra işini versinler.